Tüm dünya ile birlikte olağanüstü bir dönemden geçiyoruz. Önce kendimiz, sonra sevdiklerimiz ve toplumun bir parçası olarak sorumluluk bilinciyle evde kalalım. Bu savaşı kazanalım ve hayatta kalalım.
Sevgili dostlar, korona belası nedeniyle artık evdeyiz. Evde Kal kampanyasına biz de katılıyoruz, destek veriyoruz. Yapacak güzel şeyler var evde. Mesela ben kitaplığımı yeniden düzenledim. Gerçekten de bazılarını e, temizledim, bazılarını yeniden, hatta sanki hiç o kitap bende değilmiş gibi olan kitaplarım var. Onların hepsini elden geçirdim, dokundum, bazılarının içine baktım, bazılarını okumaya karar verdim yeniden. Dolayısıyla ben e, evde kalınması gerektiğini düşünüyorum. Yani başka çaremiz yok. Bu belayı yenmek için sadece ve sadece evde kalmak zorundayız. Hani o türküde diyor ya, kışın sonu bahardır diye. Ben bu işin sonunun bahar olacağını inanıyorum. Herkese sevgiler, selamlar, saygılar sunuyorum.
Evet, aslında çok fazla klişeli sözlere gerek yok. Bu virüs salgından kurtulmanın şu anda en temel üç unsuru var. Birisi ellerimizi sabunla yıkamak, ikincisi sosyal mesafeyi korumak, üçüncüsü evde kalmak. Ha biliyorum, evde kalmak can sıkıntısı gibi gelebiliyor. Ama unutmayalım ki can sıkıntısı solunum sıkıntısı çekmekten kat be kat daha iyidir. Ve ayrıca insanın kendini en güvende hissettiği, en mutlu hissettiği yer neresi? Tabii ki evidir. E, dolayısıyla hem evimizdeyiz, hem sevdiklerimizin yanındayız. Şu anda dışarıda virüs salgını var. E, bundan en korunaklı yer evimiz olduğuna göre evimizde kalmak zorundayız. Aslında zorunda değiliz, evimizde kalmalıyız. Hepimiz birimiz, birimiz hepimizin sağlığı için evinde kal Bursa, evinde kal Türkiye.
Sevgili dostlar, koronavirüs belasıyla mücadele için ben de evde kalalım, sağlıklı kalalım diyorum. E, suya sabuna bol bol dokunalım ama sudan da tasarruf etmeyi ihmal etmeyelim. Ayrıca evimizin mutfak ve diğer e, banyo dışında da güzel yerleri var. Oraları da keşfedelim diyorum. E, bu belayı en kısa sürede millet ve devlet olarak def edeceğimize de yürekten inanıyorum. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere.
Ülke olarak bugünleri en az zararla atlatmamız gerekiyor. O yüzden de hayatı evde koruyoruz. Kitaplarla, sıcak bir çayla, toplum ve aile dayanışmasıyla koruyoruz. Hayat eve sığar, evde kal.